I M F tahminlerine göre iki bin yirmi beş yılında küresel enflasyon yüzde dört virgül ikiye, iki bin yirmi altı yılında ise yüzde üç virgül yediye gerileyecektir. Küresel enflasyonda son yıllarda elde edilen kazanımlara rağmen mevcut belirsizlikler ve kırılganlıklar nedeniyle küresel enflasyonun gündemdeki yerini önümüzdeki yıllarda da koruması beklenmektedir. Küresel ölçekte Covid on dokuz salgınıyla başlayan, ardından jeopolitik gerilimler, enerji ve gıda krizleriyle tedarik zinciri sorunlarıyla derinleşen çok yönlü sınamalara rağmen Türkiye ekonomisi istikrarlı büyümesini koruyarak küresel ekonomide olumlu şekilde ayrışmıştır. Dünya ekonomisi iki bin yirmi yirmi dört döneminde birikimli olarak yüzde on beş virgül bir oranında büyüme kaydederken, Türkiye ekonomisi aynı dönemde birikimli olarak yüzde otuz virgül üç oranında büyüme kaydetmiştir. Yıllık ortalama büyüme açısından bakıldığında ise aynı dönemde küresel büyümenin yıllık ortalama iki virgül dokuz oranında gerçekleştiğini, Türkiye'deki büyüme performansının ise yüzde beş virgül dört ile dünya ortalamasının neredeyse iki katına ulaştığını görüyoruz. Bu durum ülkemizin güçlü kalkınma kapasitesini ve sürdürülebilir büyüme vizyonunu açık bir şekilde ortaya koymuştur. Türkiye küresel rekabet gücünü arttırma yönündeki kararlılığını sürdürmekte olup, bunun somut bir göstergesi olarak milli gelirimiz artmaya devam etmektedir. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı itibarıyla ilk defa bir trilyon dolar eşiğini aşan ekonomik büyüklüğümüz, iki bin yirmi dört yılı itibarıyla bir virgül üç trilyon doların üzerine çıkmıştır. Güncel tahminlere göre iki bin yirmi beş yılında Türkiye ekonomisinin dünya ekonomileri arasında sıralamasında geçen seneye göre bir basamak yükselerek on altıncı büyük ekonomi olması beklenmektedir. Satın alma gücü paritesi cinsinden gayri safi yurt içi hasıla büyüklüğüne göre ise ülkemizin dünyanın en büyük on birinci, Avrupa'nın en büyük dördüncü ekonomisi konumunda yer alması öngörülmektedir. Küresel ölçekte enflasyonla mücadelede uygulanan sıkı politikaların dış talebi zayıflatan etkisi iki bin yirmi beşte artan belirsizliklerle birlikte sürmüştür. Bu konjonktürde iki bin yirmi beşin ilk yarısında Türkiye ekonomisinde dezenflasyon süreciyle uyumlu ve dengeli bir görünümle büyüme yüzde üç virgül altı oranında gerçekleşmiştir.
Büyümenin bileşenlerine bakıldığında iki bin yirmi beş yılının Ocak-Haziran döneminde sanayi sektörü bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla ivme kazanarak yüzde iki virgül bir artışla büyümeye pozitif katkı sunarken hizmetler sektörü yüzde dört virgül üç oranında yıllık artışla büyümenin ana sürükleyici olmaya, sürükleyicisi olmaya devam etmiştir. Tarım sektörünün büyümeye katkısının yıl içinde yaşanan zirai don ve kuraklık gibi zorlu iklim koşullarının etkisiyle sınırlı kalması beklenmektedir. Bu görünüm doğrultusunda iki bin yirmi beş yılı genelinde büyümenin O V P ile uyumlu, dengeli bir kompozisyonla yüzde üç virgül üç olarak gerçekleşmesi öngörülmektedir. Böylelikle ülkemizin kesintisiz büyüme süreci on altıncı yılına taşınmış olacaktır. iki bin yirmi altı yılında ise küresel belirsizliklere rağmen ekonomide güçlü politika eşgüdümüyle sağlanan öngörülebilirlik ve enflasyonda kalıcı düşüşle birlikte yatırım ve verimlilik artışlarının desteklenmesi, üretim ve talep yönüyle dengeli görünümün korunarak yüzde üç virgül sekiz oranında büyüme kaydedilmesi hedeflenmektedir. Türkiye ekonomisinde son dönemde gözlenen büyüme performansı kişi başına düşen milli gelire de yansımıştır. iki bin yirmi dört yılı itibarıyla on beş bin üç yüz yirmi beş dolar olarak gerçekleşen kişi başına düşen milli gelirin iki bin yirmi beş yılında on yedi bin yedi yüz kırk sekiz dolara, iki bin yirmi altı yılında ise on sekiz bin altı yüz yirmi bir dolar seviyesine çıkması beklenmektedir. Orta vadeli program dönemi sonunda ise kişi başına nominal dolar bazında gelirin yirmi bir bin dolara yaklaşması hedeflenmektedir. Bu hesaplamalarda geçici koruma altındaki Suriyeli nüfusun da dikkate alındığını belirtmek isterim. Böylelikle iki bin yirmi beş yılını tamamlarken Türkiye yüzyılına yaraşır şekilde üç tarihi eşiği aynı anda aşmayı öngörüyoruz. Milli gelirimiz ilk kez bir buçuk trilyon doların üzerine çıkarken kişi başına gelirin ilk defa on yedi bin dolar eşiğini aşması ve ülkemizin tarihinde ilk kez yüksek gelirli ülkeler grubuna girmesi beklenmektedir. Türkiye ekonomisinde kaydedilen büyüme performansı gelişmiş ülkelere yakınsama sürecini de hızlandırmaktadır. Kişi başına milli gelirin Avrupa Birliği ülkeleri ortalamasına yakınsama oranı iki bin iki yılında yüzde otuz sekiz virgül üç iken iki bin yirmi dört yılında bu oran yüzde yetmiş olarak gerçekleşmiş olup iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yıllarında sırasıyla yüzde yetmiş bir virgül sekiz ve yüzde yetmiş üçe ulaşması beklenmektedir. Büyümenin niteliğinin verimlilik temelli bir yapıya evrilmesi temel hedeflerimizdendir.
Bu çerçevede iki bin yirmi beş yılı verileri verimlilik artışının önemli ölçüde güçlendiğini göstermektedir. Özellikle işletmelerin üretim süreçlerindeki dönüşümlerinin katkısıyla üretkenlik göstergelerinde artış gözlenmektedir. iki bin yirmi beş yılının ilk yarısı itibarıyla toplam faktör verimliliğindeki artış ekonomik büyümeye önemli oranda destekte bulunmuştur. Bu dönemde gerçekleşen yüzde üç virgül altı oranındaki büyümenin yarısından fazlası toplam faktör verimliliği artışından kaynaklanmıştır. Esas hedefimiz uzun vadede sürdürülebilir büyüme ve rekabet gücünün göstergesi olarak toplam faktör verimliliğinin sürekli ve kalıcı olarak artış göstermesidir. Bu çerçevede teknoloji ve yenilikçilik odaklı üretim yapısının güçlendirilmesi, beşeri sermayenin niteliğinin yükseltilmesi ve kurumsal kapasitenin geliştirilmesi öncelikli reform alanlarımız olarak öne çıkmaktadır. iki bin yirmi dört yılında istihdamımız yıllık dokuz yüz seksen sekiz bin kişi artarken istihdam oranı bir virgül iki puan yükselmiştir. Bu dönemde tüm sektörlerde istihdam artışı yaşanmıştır. iki bin yirmi beş yılının ilk yarısında istihdam görece yatay seyrederken Temmuz ve Ağustos aylarında ılımlı bir ivme kaydetmiştir. İşsizlik oranı son yirmi sekiz aydır tek haneli seviyelerde seyretmektedir. iki bin yirmi beş yılında orta vadeli programda öngörüldüğü üzere işsizlik oranının iki bin yirmi dört yılına kıyasla sıfır virgül iki puan azalarak yüzde sekiz buçuk seviyesinde gerçekleşmesi beklenmektedir. Program döneminde uygulanacak politikalar ve öngörülen büyüme performansı doğrultusunda iş gücü piyasasına daha fazla bireyin katılımını sağlamayı ve toplumsal refahı arttırmayı hedefliyoruz. Bu çerçevede iki bin yirmi altı yılında işsizlik oranının yüzde sekiz virgül dörde gerilemesi ve önümüzdeki üç yılda toplam iki buçuk milyon ilave istihdamla işsizlik oranının iki bin yirmi sekiz yılına kadar kademeli olarak yüzde yedi virgül sekize düşerek ilk kez yüzde sekizin altına inmesi öngörülmektedir.